Günaydın, günaydın. Harikulade bir gün diliyorum güzel insanlar. Oh, hayatımız bundan çok daha iyi nasıl olur? Gözlerimizi açtık güne zenginliğin beş öğesiyle başlıyoruz. Ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben gücüm, ben parayım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm. Ben gücüm, ben parayım, ben parayım, ben kontrolüm, ben gücüm, ben yaratıcılığım, ben farkındalığım, ben farkındalığım, ben kontrolüm. Ben gücüm, ben parayım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben gücüm, ben parayım, ben yaratıcılığım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben farkındalığım, ben gücüm, ben parayım. <clears throat> Değiştire değiştire güne rahatlayana kadar lütfen söylüyoruz zenginliğin beş öğesiyle. Bunu her gün ama her gün yapıyorum arkadaşlar. Benim hayatımı değiştirdi. Neden hocam her gün aynı egzersizleri yapıyoruz diye çok soru geliyor. Çünkü sürdürülebilirlik çok önemli. Türk gibi başlayacağız. Biz artık bu enerjiyi dönüştüreceğiz. Türk gibi bitireceğiz. Bu disiplini, öz disiplini Allah'ın izniyle hep birlikte yakalayacağız. Varlık enerjisine, zenginliklere hep birlikte inşallah koşacağız. Önemli olan suyun şiddeti değil mermeri de-, delerken, önemli olan istikrarı unutmayalım. Evet, iki numaralı egzersizimiz Gary amcamızın hayat mottosu, hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Rahatlayana kadar bakın ben hemen gülümsemeye başladım. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Gün içinde çok sık kullanıyorum. Yani iyi bir şey olduğunda da kendimi böyle biraz düşmüş, aa işte biraz yoruldum falan dediğimde de hemen diyorum ki hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diye gün içinde kendime söylediğimde hemen bir anda bütün moleküllerim, e, ayağa kalkıyor. Müthiş bir cümle. Gerçekten milyon dolarlık, bana göre yüz milyon dolarlık bir araç. Kullanın. Her böyle hafif düştünüz, yorgun hissettiniz, şu oldu, bu oldu. Çünkü biz şunu söylüyoruz hep, bizler sonsuz varlıklarız. Muhteşem varlıklarız. yedi trilyon hücremiz var. Yorgunluk, şu, bu, bunların hepsi hikaye.
<laughs> Biz yapabiliriz, kendimizi yukarıya kaldıralım. O da neyle oluyor? Bu bir araç. Bu araçlardan bir tanesi, biliyorsunuz. Birçok araç veriyoruz Bilişsel Akademimizde. En önemlisi, en değerlisi benim için size katkı olması. Siz seçin hangi güzel aracı kullanmak istiyorsanız ama yukarıya kalkalım. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. üç numaralı egzersizimiz, üç numaralı egzersizimiz süper sorular egzersizi. Bu egzersizde benim hayatım çok değişti, dönüştü. En basitinden ilk sorumuz, bugünün hediyeleri nelerdir? Ben bunu hem günün sabah böyle ilk uyanır uyanmaz hemen diyorum ya, bu egzersizleri bir kere kendim yapıyorum. Ee, duş alırken, ondan sonra giyinirken mutlaka, yolda e, arabayla gelirken mutlaka bu beş egzersizin beşini de yapıyorum. Sonra ofise geliyorum, üç beş işlerimi organize ediyorum. Sizinle bir kere daha yapıyorum. O yüzden bu videolar bir buçuk dakikalık videolar olduğu için siz rahatlayana kadar bunları sorun, rahatlayana kadar yapın. Hep şunu söylüyorum, enerjiniz nerede size hafif geliyorsa, nerede aktığını hissediyorsanız, nerede rahatlamış hissediyorsanız orada e, durun ve hayatınıza devam edin. O anlamda bu egzersizlerin hepsi çok güzel. Bugünün hediyeleri nelerdir diye başlıyorum. Bak arkadan <laughs> bir şeyler oluyor. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün mucizeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Bugün finansal realiteme kimlerden en çok katkıyı alabilirim? Bugün ben kimlere katkı olabilirim? Kimlerden katkı alabilirim? Muhteşem sorular, süper sorular egzersizi. İstediğiniz zaman sorun. Dediğim gibi ben sabah kalkıyorum, soruyorum. Bir kere de size soruyorum. Günün içinde de mesela bugün hediyeleri nelerdir yerine bu durumun bana hediyeleri nelerdir diyorum. Evet, dördüncü egzersizimiz şükran egzersizi. Ee, benim hayatımı değiştirdi, dönüştürdü. Sizlere hep söylüyorum, biz bu egzersizle çok net şekilde bilincimizi çok ama çok güçlendiriyoruz. Hep söylüyorum, sevdiklerime özellikle seçenler benim için çok kıymetli. Sizin gibi muhteşem bir grupla beraber bunu yapıyorum. Biz bunu yaptıkça, var, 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 var dedikçe işte zihnimiz bir anda e, yoksulluktan, kıtlık bilincinden varlık bilincine dönüşüyor. Bunun birinci e, ve en temel, en güzel egzersizi şükran egzersizi. Etrafımıza ne kadar çok varlık enerjisini yayarsak, Ben eminim ki bakın burada biz bin altı yüz kişiyi geçtik ve her geçen gün sizlerin vasıtasıyla artıyoruz. Bütün ülkemize varlık, bolluk, bereket dolacak dolacak taşıyacak. Sonra dünyamıza taşıyacak. Bize sürekli baskılanan bu kıtlık bilincinden, işte dünya nüfusu çok yükseldi. Ya kardeşim yarısından çoğu yirmide birinde yaşıyor karasal olarak. İki ülkede dünya nüfusunun yarısından çoğu yaşıyor. Bir tane fide iki yüz elli kilo portakal veriyor. Bizi bir yere sürüklemeye çalışıyorlar. Şükran egzersiziyle biz çok daha güzel bir varlığa açılıyoruz. O yüzden çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz benim için. Nasıl yapıyoruz? Bir nefesle başladı her şey, bir nefesle son bulacak. O yüzden aldığımızın iki katı, böyle işte yok diyaframımın solundan çektim, sağına verdim falan. Ben o tarz şeylere girmek istemiyorum. Bunun eğitimlerini de aldım bu arada. Ama ben hep kolaylığı seçiyorum. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyorsam eğer kolaylığı seçmeliyim. Aldığımın iki katı veriyorum. Buna işte dinginleşme nefesi diyorlar, sufi nefesi diyorlar. Başlıyorum teşekkür etmeye. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hayattan çok keyif alıyorum. Teşekkür ederim kalemlerim var. Teşekkür ederim defterlerim var. Teşekkür ederim tabletim var. Teşekkür ederim bilgisayarım var. Teşekkür ederim telefonum var. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yürüyebiliyorum, gezebiliyorum, dolaşabiliyorum. Kendi ihtiyaçlarımı kendim karşılayabiliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hayatım bundan çok daha iyi nasıl olur diye sorabiliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hayattan çok keyif alıyorum. Teşekkür ederim. Kapılar önümde tıkır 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 açılıyor. Teşekkür ederim. Tat alabiliyorum. Teşekkür ederim. Nefes alabiliyorum. Teşekkür ederim. Sıcak suyla banyo yapabiliyorum. Buna çok takılanlar oluyor. Çok gülüyorum. Teşekkür ederim. Gülebiliyorum. Teşekkür ederim. Eğlenebiliyorum. Teşekkür ederim. Sizin gibi güzel insanlarla çevriliyim. Evet, beşinci egzersizimiz bir oyun. Sorular oyunu. İşte defterimizden açıyoruz. Ben gözlerimi kapatıyorum. Birden beşe kadar bir sayı sizden seçmenizi istiyorum. O sayıdaki mesaj, o sorudaki mesaj, o sayıdaki, o sorudaki mesaj size geliyor. Çok özür Çok özür dilerim. Elhamdülillah, çok şükür. Ee, o mesaj size geliyor. Evet, bir numaralı soruyla başlayalım. Aa. Tekrar özür dilerim. Hediyeleri nelerdir?
Ay, evet, gözlerimi kapattım, seçtim. Bugün hediyelerin, sihirlerin, mucizelerin neler? Oo, harika. Merakla ve heyecanla bekliyorum. Tüm sihirler çalış, çalış, çalış. Bugün bana hediyelerin, sihirlerin, mucizelerin neler? Merakla ve heyecanla bekliyorum. Tüm sihirler çalış, çalış, çalış. Muhteşem sihirli bir soruyla başladık. Kendi sihrimizi en güzel şekilde kullanabiliriz. Nasıl sorular bunun bir bacağı. Eminim ki siz e, çok farklı egzersizlerle de açılabilirsiniz ama bana en çok sorular yardımcı oldu. Evet, iki numarayı seçenlere gelsin ve hepimize tabii ki hemen şimdi hayatıma akan tüm bolluğu kabul etmem için neler mümkün? Arkadaşlar, alıp kabul etmek çok ama çok değerli. Bunu avantajımıza kullanmalıyız. Açık ve net söylüyorum. Buna bir örnek vereyim. Ben işte hep söylüyorum, Gary Douglas ve Doktor Dain Heer diye iki tane Amerikalı arkadaş var. Bunlar bilince erişimle ilgili şeyler yapıyorlar. Sürekli beraber videolar çekiyorlar. Sürekli böyle allı mollu, morlu, güllü dallı gömlekler giyiyorlar. Ve benim gibi e, ön yargılı insanlar da şey diyor. Aa, acaba mı? İşte acaba bu arkadaşlar eşcinsel mi gibi şeyler düşünüyoruz. Ve o ben e, bunu onların çok yakın bir arkadaşına sorduğum zaman bunu bilinçli olarak yaptıklarını öğrendim. Bilinçli olarak yargılanıyorlar ve yargıların enerjisini paraya dönüştürüyorlar. Ve söyledikleri şey çok ilginç. Dünyada bakın en zengin adamlar en çok yargılanan ve bunu alıp kabul edebilen adamlar. Ee, buna ben kendim örnekte veriyorum. Yani sen işte İsveç'in neresindensin, saçların ne kadar sarı dediğinde bir insan beni etkiliyor mu? Hayır, benim kendi yolum var. İşte kendi tenimin rengini biliyorum. Kendimi biliyorum. En çok kendini bil diyor Yunus Emre. İşte buradan hareketle bunları alıp bu enerjiyi fırsata dönüştürebilirsiniz. Zenginliğin formüllerinden, gizli formüllerinden biri. Evet, üç numaralı soru. Bunu özellikle ve özellikle resmi dairelerde kullanıyorum arkadaşlar. Ee, resmi daireler, bankalar, hastaneler, orada işlerimi hızlandırmak için oraya gitmeden önce e, önce bir kendi vizyonluyorum bankaya gitmeden önce. Sonra işte orada çok güzel bir toplantı geçirdiğimi düşünüyorum. Artık kimle görüşeceksem genel müdür, genel müdür yardımcısı, daire başkanı, şube müdürü, bankanın şube müdürü, yönetmeni, artık o bankada kimse. Bunu en çok ben buralarda kullanıyorum. Ya da hastanelerde işlerim çok hızlanıyor.
Ee, ben şunu soruyorum. Önce kendi kafamda vizyonluyorum. Bu benim e, çok kullandığım bir metot, çok kullandığım bir teknik ve hep işe yaradı. Sonra gittiğimde de soruyorum. Bugün bana oradan kimler hizmet etmek ister? Hiç ummadığım, hiç tanımadığım daire başkanlarıma hizmet etmedi şu ana kadar. Hiç alakasız bir başka benim bağlı olduğum kurumsal şube değil de başka bir ticari şubenin müdürümü hizmet etmedi. Oradaki genel müdür yardımcısının sekreteri mi, asistanı mı hizmet etmedi? Neler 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 geldi başıma. Ee, bana çok katkısı oldu bu sorunun. Tekrar söylüyorum, ben bunu resmi daireler, bankalar ve hastanelerde kullanıyorum. Gitmeden vizyonlamamı yapıyorum ve bu soruyu soruyorum. Bugün bana oradan kimler hizmet etmek ister? Çatır çatır hizmetimi aldım. Size de umarım katkı olur. Evet, dört numaralı soru. Gerçek, benim realitem nedir ve ben onu nerede bulurum? Şimdi iki tane burada çok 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 kıymetli şey var. Bir, gerçekten sizin realiteniz ne? Sizin oluşturduğunuz gerçeklik ne? Siz ne için bu dünyaya geldiğinizi düşünüyorsunuz? Bir kere sorunun birinci kısmında bunu lütfen değerlendirin. İkincisi, nerede? Siz acaba doğru şehirde mi yaşıyorsunuz? Doğru e, o şehirdeki insanlara mı hizmet etmelisiniz yoksa başka bir şehirde mi? Lütfen bunu da düşünün. E, benim hiç alakasız Amerika'da e, çok sevdiğim bir dostum şu anda bu soruyu sorduktan sonra biz bunu konuşuyorduk ya işte e, dünya tatlısı, e, aslı Sloven asıllı bir kardeşimiz. İşte Slovenya'ya gidiyor olmuyor, Mısır'a gidiyor olmuyor, öyle hissetmiyor. Biz bu konuşurken bunu sordum ya abi, senin hayata gelişi amacın belli. Sen yazılımla ilgileniyorsun ve çok da başarılısın, çok seviyorsun bu işi. Ama sen bunu doğru yerde mi yapıyorsun? Lütfen kendine sor dedim. Adam şu anda Costa Rica'da yaşıyor. Ben Costa Rica'nın haritadaki yerini bilmiyordum o gitmeden önce. Nerede olduğunu bile bilmiyordum. Lütfen siz de sorun. Ee, evet, bunu bilmek çok önemli. Hayat amacınızı, ne iş yapmanız gerektiğini, ama bunu nerede hizmet olarak hizmete dönüştüreceksiniz ve zenginleşeceksiniz? Bu da çok önemli. Evet, beş numaralı soru. Muhteşem bir soru. beş numara. <laughs> Burada bana en çok para yaratacak şeyler bana görünür müsünüz lütfen? Şimdi bunu nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Bunu ben Borsa İstanbul'a giriyorum. Orada kullanıyorum. Kapalı çarşıya giriyorum. Orada kullanıyorum. Açık ve net söylüyorum. Ben de bugün bütün böyle sırlarımı ifşa ediyorum size. Ama helal olsun, Bilişsel Akademi grubunu çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Bana katkı olan ne varsa sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, çok değerlisiniz. Sizlerle beraber şükran egzersizi yapıyorum ya, o bile, o enerji bile, o enerjinin yayılışını görmek bile beni çok mutlu ediyor. Ee, lütfen sevdiklerinizi de ekleyin. Varlık enerjisi, zenginliğimiz çoğalsın. Dolsun dolsun taşsın. Burada bana en çok para yaratacak şeyler bana görünür müsünüz lütfen? Dediğim gibi ben bunu gidiyorum. Borsa İstanbul'da kullanıyorum. Başkanı manevi annem çok değerlidir benim hayatımda. Ben e, kapalı çarşıda kullanıyorum. Orada yerimiz var. Beklerim. Gelmek isteyenler olursa da. E, bunu A V M'lerde kullanıyorum. Bunu e, Migros'ta <laughs> kullanıyorum. Bakın orada bile kullanıyorum. Çünkü biliyorum ki bedenime de şifa olan şeyler eminim ki e, bana daha çok para yaratacak. Siz de nerede isterseniz kullanabilirsiniz.